Beşiktaş adına e, sağlıklı bir başlangıç olmadı iki bin yirmi dört yılı itibariyle. E, son maç Hatay maçı, e, acaba hoca değişiklikten, değişikliğinden sonra oynanan ilk maçlar önemlidir. Orada da iyi reaksiyon verdiğini burada hep beraber söyledik. Belki e, bir iki değişiklikle birlikte e, Afrika Kupası'na giden oyuncular akabinde bugünkü Kasımpaşa. Kasımpaşa son üç maçını kaybederek buraya geldi. Ee, iyi takım olduğu zaten Kasımpaşa'nın oynadığı büyük maçlarda çok net bir şekilde ortaya koyuyordu performans olarak. Bugün de hak ettikleri bir galibiyet olduğunu çok net söyleyeyim. İyi oynadılar. Ee, Beşiktaş, evet, e, Beşiktaş'la ilgili söyleyeceğim aslında oyunla alakalı çok fazla bir şey yok.
Maçta sonuçlandı hocam üç birle.
Demin sen ifade ettin olanlar olmayanlar ama fark eden çok şey olmadı bu on yedi haftalık süreçte. Olmayanlar olduğu haftalarda da çok değişen bir şey olmadı. Bugün itibariyle ilk devre Semih'in iki pozisyonu var. En sevindirici olay Semih'in gol atması oldu ilk devre. Çok basit basit geçeyim. İkinci yarı itibariyle daha çok topa sahip olan, daha çok oynamaya çalışan, daha çok üretmeye çalışan takım Kasımpaşa. Ki üç oldu ama direktlenen toplar, kaçırılan pozisyonlar daha da farklı olabilirdi.
Direkten dön.
Beşiktaş'ın yedinci mağlubiyeti Özgür. Yani on sekiz haftada yedinci mağlubiyet çok yüksek bir oran.
üç maçı da evinde üç bir kaybetti hocam sonuç olarak.
Yani son iki maçı Fenerbahçe biliyorsun. Bugün aynı şekilde yine üç.
Alanya maçı var.
Alanya maçı ciddi ciddi sıkıntılı bir süreç.
Aynı üç bir, üç bir, üç bir.
Kolay bir süreç değildir. Bunu hep söylerim. Ee, çok geçmişten de örnek vermeyi sevmiyorum ama büyük takım oyuncuları hedeften koptuktan sonra o işin içinde kalabilmeleri çok zordur. Ki Beşiktaş son üç dört sezondur yani e, Ekim-Kasım ayı gibi ligden uzaklaşıyor. Bu oturup düşünülmesi gereken bir süreç. Sezon başıyla bugünü de çok fazla irdelemek istemiyorum. Bundan sonrasına bakmak lazım. Ee, geçmişi geri getiremiyorsun. Geleceğinde, geleceğe görmek adına da önünde bir fanusun yok. Yani gelecekte ne olabilir diye bir şeyleri ifade etme şansımız da yok. Bir hoca değişikliği, değişen bir şey var mı sahada? Değişen hiçbir şey yok. Ee,
Şöyle söyleyeyim hocam, bugün tabii Serdar Topraktepe var. Ama Rıza Hoca'nın gidişinden sonra buraya yerli ya da yabancı e, ismi konuşulan teknik direktörlerden herhangi biri gelmiş olsaydı mesela bugün farklı olur muydu?
ya ben çok fazla bir şeyin değişeceğine inanmıyorum. Çok net söyleyeyim. Ee, Rıza Hoca gitti. O süreci çok doğru yönetti mi Beşiktaş? Bence do- çok doğru yönetemedi. Ee, sezon başı itibariyle beklentinin altında kalan bir Beşiktaş takımı tüm hatlarıyla öyle söyleyeyim. Ee, yeni yönetimle birlikte bu stratejiyi biraz daha doğru kurgulayabilirlerdi diye düşünüyorum. Çünkü e, Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı o değeri yapan önemli unsurlardan bir tanesi saha içindeki oyuncuların mücadelesiyle birleştirmeleri çok kıymetlidir. Beşiktaş seyircisi kaybettiğin maçtan sonra bile eğer sahada o yüreğini, mücadeleni koyuyorsan o takımını alkışlar. Öyle bir e, oyun bilgisi ve görüşü vardır Beşiktaş taraftarının. E, Rıza Hoca'dan sonraki süreçte e, en son ne zaman oynadı? yirmi beşinde oynadı değil mi? Aralık yirmi beş oynadı. Lig arası oldu. on gün geçti.
Pazartesi günü.
Hala hoca yok. Hoca tercihleri var ama hocayla anlaşılmış net bir şey yok. Ortada tavır yok. Ee, eğer siz B planını yapmamışsanız, hazırlığınız yoksa o zaman var olan hoca profiliyle devam edebilirdiniz Rıza Hoca'yla. Ya bunu da çok net bir şekilde kamuoyuna deklar edebilirdiniz. O arada kendi konfor alanınızı da biraz daha genişletirdiniz ve biraz zaman kazanırdınız. Ha yok, planınız varsa evet bu tercihi yapabilirsiniz, yollarınızı ayırabilirsiniz. Bu çok doğal bir şeydir futbolun içerisinde. Ama görünen o ki B planı yok Beşiktaş takımının. Bugün itibariyle ikinci yarı maçları başladı. Anlaşacağınız hoca hala gelmedi. Türkiye Ligi'ni ne kadar biliyor? Oyuncuları ne kadar tanıyor? Bugün bu maçı seyrettikten sonraki fikri değişti mi acaba? Bir sürü şey sorabilirim sana. Ee, gelen hocanın da ister Türk olsun ister yabancı olsun bu süreçten sonraki işinin çok kolay olmadığını sen ifade ettin. Katılıyorum buna. Çok zor bir süreç bekliyor Beşiktaş takımını, oyuncularını, o süreci. Buradan nasıl çıkacaklar? Ee, aslında hiçbir teknik adamın elinde de değil mi hoca? Sihirli değnek yok. Birçok şey değişemez. Biraz zaman, biraz sabır gerekiyor ama Beşiktaş taraftarı bu sabrı zaten sezon başı itibariyle gösteriyor. Yani yeni gelen hocayla da birlikte bir şeylerin değiştiğini hissetmesi lazım, görmesi lazım ki o alanı ona sunsun.